Arkadaşlar, bugün arkadaşımla nerede bir yani arkadaşımın dene dediği bir şey deneyeceğim. Google'a bir şey aratacağım. Şimdi Google'a 101 oyun yazınca güya oyun oynayabiliyormuşuz. Bakalım. Tabii ki de böyle bir şey. Olmaz. Bakayım şöyle bir şeylere gireyim. Gerçek mi bu? Arkadaşlar, sanırım gerçek. Oh my God. 101 tane oyun var. Korku oyunu da var. Ben tabii ki de ona girmem. Örneğin şu oyuna bir gireyim. Yani tabii ki de açmayacak kendini. Tabii ki de kendini açamaz. Çünkü neden açsın ki yani, imkansıza yakın bir şeydir. Aa! Aa! Gerçekten oynanıyor arkadaşlar. Şu an yeminle billahi oynuyorum. Yemin ederim ki yani. Ay çok eğlenceli. Oh! Oh my god. Peki benim hep denemek istediğim bir oyun vardı. Burada var mı? Var. <laughs> Yani <laughs> bilmiyorum. Bu çok eğlenceli çünkü. Bakın. Gerçekten açılırsa çok mutlu olurum çünkü uzun süredir bu oyunu arıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Yüklenirse şu an mutluluktan ağlayacağım. Hadi ne olur. Bu açılsın, diğerleri açılmasın. Hadi. Hadi Allah.
Vallahi açıldı. Açıldı. Oh my god. Arkadaşlar, bunu deneyin bence ya. Ücretsiz 101 oyun. Ücretliler de dahil. Yukarıda bir sürü oyun seçeneği var. Ve muhtemelen bunun içinde bunların hepsi var. Hadi bakalım yüklenirse. Şurada ağlayacağım. Hadi yüklen, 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 yüklen. Bir dakika arkadaşlar. Yüklenince ben kamerayı açarım. Evet arkadaşlar. Giriş yap. Oh my god. Oo. Şu oynanabiliyor mu? Çok merak ettim bunu. O sanırım paralı bir oyun olduğu için meşgul etti. Yoksa bakın bu hemencecik açılacak gibi. Evet, hadi açıl açıl. Ha, bu arada arkadaşlar buradan adını alıp da yükleyebiliyorsunuz. Ama bence bir uygulama daha iyi. Mükemmel bir çizgi gerçekten ya. Star. Mükemmel bir çizgi çizdim. Bak bak. Buradan geçebilir misin? Hadi bas gaza. Bas. Bas. Bir daha deneyeyim. Star. Çok tatlı bir oyun. Bu en kolayı olabilir. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an kardeşim ölüyor. <laughs> Ölüyor, gerçek diyorum, ölüyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Bunun serisini istiyorsanız, yani bu oyunun, şu an araba çizme oyununu 100'e kadar getirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.